Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde hasta güvenliğini konuşacağız. Akıllı bir hasta olarak, bilinçli bir hasta olarak tıbbi hatalardan korunmak için neler yapmalısınız? Bir hastanızın ya da sizin başınıza bir teşhis ya da tedavi aşamasında gelebilecek bir riski nasıl en aza indirebilirsiniz? Bu konuda Ankara'dan gelen bir uzmanı stüdyomuzda konuk ediyoruz. Hasta Güvenliği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü Hasta Güvenliği için Hastalar Şampiyonu Dr Mustafa Bulun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Esra.
Şimdi sevgili izleyiciler, Dr Mustafa Bulun'un Hastaneden Canlı Çıkmak diye de aynı zamanda bir kitabı var. Bu kitap Mayıs ayında çıktı zannediyorum, değil mi piyasaya?
Evet. Hı?
Bu Hastaneden Canlı Çıkmak kitabıyla da zaten bu konuşacağımız konuları yazmışsınız.
Evet.
Kitapta şunu diyorsunuz. Türkiye'de her yıl 35 bin kişinin, günde ise 100 kişinin tıbbi hata kurbanı olduğunu söylüyorsunuz.
100 kişinin.
Ben bu kitabı hasta yakınlarını ve hastaları tıbbi hatalardan korunmak için yazdım. Ama bu kitap hekimlere de karşı değildir, sağlıkla ilgili kurumlara da karşı değildir diyorsunuz.
Evet. Tabii.
Neden böyle bir kitabı yazdınız?
Özellikle. Şimdi öncelikle bu konunun önemli bir konu olduğuna, bu kadar kişinin, yani şimdi demin söylediğiniz 35 bin kurban var derken kurban kısmını hani eğer bu işten dolayı zarar görenleri, sakat kalanları da katarsak çok daha fazla. Bunlar hayatını kaybedenler sadece.
Hı hı.
Yani kurbanların bir kısmının hayatını kaybetmiyor ama uzun süre hastanede yatıyor, çeşitli şeylerle boğuşuyor, enfeksiyon kapıyor, yatak yaraları oluşabiliyor gibi. Bunlar da aslında kurban. Günde 100 kişi tıbbi hatalardan hayatını kaybediyor en az bizim tahminlerimize göre. Bir, bu konuya dikkat çekmek, ya bu konunun hakikaten önemli bir konu olduğunu halkımıza anlatmak ve bu önemli konu karşısında da sizin hani hastanelerin yapacağı var, doktorların yapacağı var, hükümetin yapacağı konular var ama sizin de vatandaş olarak, hasta olarak yapacağınız veya hasta yakın olarak yapacağınız konular da var, önlemler de var. Bunlara halkımıza anlatmak için bir nevi bir ilk yardım çantası gibi yanınıza taşıyacağınız, kendi bilgilerinize gireceğiniz ve rehber olarak kullanacağınız bir kitap olarak kullanın diye onun için yazdık Esra Hanım.
Şimdi kitapta kimliklendirme diye bir bölüm var.
Hı?
Bu bölüm çok ilgimi çekti. Ekran başında bizi izleyen çoğu kişinin de ilgisini çekecektir. Çünkü Hastaneden Canlı Çıkmak kitabında Dr Mustafa Bulun şunu söylüyor. Muayene edilen, teşhis konan, tedavi edilen ya da ameliyat olan kişi siz olmayabilirsiniz diyorsunuz.
Evet.
Neden böyle diyorsunuz ve diyorsunuz ki kimliklendirme çok önemlidir. Ne mesaj vermek istiyorsunuz burada? Kimliklendirme nedir? İsterseniz önce onu açalım.
Hı.
Ondan sonra bu konuda nelere dikkat edilmesi gerektiğini konuşalım.
Kimliklendirme şu, eğer bir hastanede herhangi bir işlem yapıldıysa veya işlem sonuçlu tahlil yapıldı, tetkik yapıldı, sonucu alıyorsanız veya bir ameliyat olacaksanız, herhangi bir işlem yapılacaksa yani birine o işlemin yapılmasıyla ilgili önceden planlama yapılır. Tahliller, tetkikler, muayene vesaire sonucunda. Bir ameliyata karar verildi diyelim ki. Ameliyat hasta alındı ve ameliyat edilecek. Yani belki de edildi. Sonradan geriye dönüp bakıyorsunuz ki aslında bizim ameliyat edeceğimiz hasta bu değildi. Ya da işte bu işlemi uygulayacağımız hasta bu değildi. Bu kanı takacağımız hasta bu değildi diye yanlış hastaya yanlış işlem yapılabiliyor. Bu tahmin edilenden çok daha fazla ki Dünya Sağlık Örgütü'nün hasta güvenliği konusundaki öncelikli alanlardan bir tanesidir. Yani uyarılan alanlarından bir tanesidir. Bu anlamda diyoruz ki yani hastane, doktor, hemşire vesaire yanlış kişi diye düşünerek siz herhangi bir işlem yapmak isteyebilir. Burada hiçbir art niyet, kasıt vesaire yok ama çeşitli sebepler var. Vakit kalırsa onları da konuşuruz. Bu anlamda diyoruz her işlemde, en basit işlemde bile hani serum bile takılıyorsa, herhangi bir kan alınıyorsa bile o kişinin siz olup olmadığını kontrol edin. Hani kime serum takmak istiyorsunuz? Hangi hasta? Ve burada garip bir şekilde şey var. Biz hani pek hataların bu kadar fazla olduğunu öngörmediğimiz için diyoruz ki mesela kitapta da bazı örneğini aldım. Ya geliyor mesela hemşire hanım diyor ki bu kan takacağım. Kim? Ayşe Hanım'a takacağım. Ha tamam Ayşe Hanım benim deyip takabilirsin diyebiliyor. Yani bu uyarı da diyelim ki dinledi bir hasta ya da hasta yakını. Tamam diyebiliyor. Bu yeterli değil diyoruz. Yani kimliklendirmede ad soyad dışında en az iki belirteç daha kullan. Yani anne baba adı, TC kimlik numarası, doğum tarihi falan gibi. Nitekim kitaptaki örnekte yazıyor. Yani hasta bakıcı gelmiş, ameliyata alınacak hasta. Rahim ameliyatını alınacak, rahmi alınacak hastanın. Hasta bakıcı geliyor. Yani ismi önemli değil, ismini söylemeyelim. Farz edelim ki Ayşe. İki hasta yatıyor aynı odada. Ayşe kim diyor? Bir tanesi benim diyor. Hastayı alıp götürüyorlar ve rahmini alıyorlar hastanın. Halbuki hasta katarak ameliyat için bekliyor o hasta.
Aslında medyaya da yansımıştı maalesef ki bu olay.
Ve tabii aynı odada yatan diğer hastanın adı da Ayşe.
Çok dramatik bir şey gerçekten.
Yani o benim diyor. Yani böyle şeyler sanılandan çok daha fazla. Öncelikle buna dikkat edin diyoruz. Bu konuyu anlattığım hani başka bir programda bir gazeteci arkadaşınız da kendi başına gelmiş. Eşimle beraber check-up yaptırdık diyor. Benim safra kesem alınmıştı ama onun tahlilinde safra kesesi yoktu. Benimki de safra kesesi var diyor. Başka tahlillerde benim sonuçlarım onda, onun sonuçları bende çıktı diyor. Yani bu şekilde siz mesela herhangi bir biyopsi yapıldı diyelim ki kanser sonucu alabilirsiniz elinize. Yanlışlıkla bunun sonucunda bir herhangi bir organınızı kaybedebilirsiniz. Veya kanserseniz sağlam sonucu alabilirsiniz. Tedaviniz gecikebilir.
Aslında bu sizin dediğiniz süreçlerin tıbbın geldiği noktada ve hasta güvenliği açısından tüm sağlık kuruluşlarında yapılması gerekli.
Tabii.
Ancak oradaki bir riske karşı akıllı hasta olun, bilinçli hasta olun, siz de onların yaptığını sorgulamasını onlara yapın diyorsunuz, değil mi?
Tabii. Tabii orada mesela bir bunun olmamasının bir sebebi mesela insan hata yapar diyor.
Evet.
Herkes hata yapar. Yani herhangi bir hangi meslekte olduğu önemli değil. Her meslekteki insan hata yapar.
Doktorlar da hata yapar, hemşireler de hata yapar, sağlıkçılar da hata yapar. Bir işin bu yönü var. İkincisi aşırı iş yükü nedeniyle biz de Türkiye'de mesela doktorlar yaklaşık bu konuda rakamlar olması gerekenin yarısı kadar, hemşireler olması gerekenin 5'te 1'i kadar. Yani bu iş yükü altında hata yapmamak mümkün değil. Yani bir doktor eğer günde 120 hasta bakıyorsa bu doktorun hata yapmaması mümkün değil, imkansız. Onun için siz de diyoruz kendi hani şey tabiriyle gardınızı alın, kendinizi koruyun. Karşı tarafın hata yapacağını, yapabileceğini düşünerek, bunun doğal olduğunu düşünerek, beklenen bir şey olduğunu düşünerek ben bu hataya karşı kendimi nasıl korunurum? Bu akıllı hasta olarak bunları uygulayın diyoruz.
Aynı şey benim de benzer bir şey başıma geldi. Eşim hastanede yattığında nöbetçi doktor değişti. Esas eşimin doktoru bir ilacı kestiydi, bir iğneyi. Herhalde bir devir değişimde söylenmemiş. Hemşire yapmaya çalışıyordu. Ben ne iğnesi yapıyorsunuz dedim. Söyledi. Onu kesmişti doktor ve iğne yapılmadı. Kan sulandırıcı gibi bir şeydi de.
Siz akıllı hasta oldunuz ki kan sulandırıcı en riskli ilaçlardan.
Önemli. Tabii.
Onunla ilgili de örneklerimiz var kitapta.
Ama her zaman tabii dediğiniz gibi hasta bilinci yerinde olmuyor. Hastanın yakını her zaman olmuyor.
Tabii.
Çok önemli bir nokta. Bir de kitaptaki önemli bölümlerden biri hastane seçmek. Hastane seçmek mi önemlidir sizce? Önce onu sorayım. Doktor seçmek mi önemlidir?
İkisi de önemli. İkisinde farklı şeyler var. Hastane seçiminde ki dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi şunu diyoruz. Yani mümkünse önce siz oturduğunuz yere göre, yani yazlıktaysanız, kışlıktaysanız, tatilinizi geçiriyorsanız orada hani şimdi bir yere gidiyorsunuz, keşif yapıyorsunuz. Nerede market var, nereden ihtiyaçlarımı alırım, nereye giderim, ne yaparım falan gibi. Bu seçeceğiniz hani keşifte hastaneye de dahil edin diyoruz. Yani tatile gittiğinizde de normal oturduğunuz yerde de yani bana yakın hastaneler hangileri, hangileri, hangisi için uygun önceden keşfedin. Yani gidebileceğiniz potansiyel bir hastalık durumunda, risk durumunda, kaza durumunda, herhangi bir acil durumda hangi hastaneye gidebilirsiniz? Bunları keşfedin, belirleyin diyoruz. Ona göre hazırlığınızı önceden yapın. En iyisi bu. Yani gittiğimde neyi götüreceğim, ilaçlarınız hazır olsun gittiğinizde her türlü şeyle. İkincisi, hangi hastalık için hangi hastaneye gideceğiniz çok önemli. Mesela basit bir gribal enfeksiyon için üniversite hastanesine giderseniz hem başka ihtiyacı olan bir hastanın vaktini çalmış olursunuz, hem de sanılanın aksine size faydadan çok zarar getirir. Çünkü üniversite hastanelerinde veya eğitim hastanelerinde genelde birimler ve doktorlar aşırı uzmanlaşmıştır. Sizin genel böyle hastalıkla ilgili şeylerinize çok yardımcı olamazlar. Onun tersi yaklaşım aynı şekilde çok ciddi bir probleminiz için de sağlık ocağına giderseniz sağlık ocağı size yardımcı olamaz. Onun için hastalığınıza göre doğru yer seçin diyoruz. Ya bir ilaç yazdırmak için üniversite hastanesine gitmeyin ama basit bir hastalık için de öncelikle aile hekiminize gidin. Aile hekiminin yönlendirmesiyle hastane seçin diyoruz.
Kitabınızda şunu da belirtmişsiniz. Global Hasta Güvenliği Endeksi %80'den fazla olan bir hastane seçin.
Evet.
Bu Global Hasta Endeksi nedir? Türkiye'de bunu nasıl bulabilir hastalar bu?
Global Hasta Güvenliği Endeksi, biz onun çalışmasını yaptık, kitap olarak da yayınladık. Global Hasta Güvenliği Endeksi, bu çeşitli endeksler var. Yani Sağlık Bakanlığı'nın kriterleri var. Joint Commission dediğimiz JCI'nin kriterleri var. Uluslararası başka kriterler var. Hepsini de derledik. Türkiye gerçeklerine uygun bir endeks hazırladık Hasta Güvenliği Derneği olarak. Bu endeks eğer hastaneler uyarsa hakikaten hasta güvenliği açısından birçok şeyi sağlıyorlar. Bu endeksi biz kitap olarak yayınladık. Hani bazı hastanelerde kendi bünyesinde uyguladılar ve bunu yayın olarak da yayınladılar. Biz endekste şu seviyedeyiz falan gibi. Bunu belki bir süre sonra daha genişletip biz duyuracağız. Diyeceğiz ki şu şu hastaneler endeksten yeterli puan alıyor. Bunlar tercih edildi. Bunlar hasta güvenliği için gerekli şartları sağlıyor gibi.
Mesela ameliyata bağlı tıbbi hataların yoğun olduğu hastaneler o endekste herhalde daha alt gruba düşüyor, değil mi?
Şimdi orada aslında şöyle, biz şeyleri ölçmüyoruz. Hataları, sonuçları ölçmüyoruz. Ölçtüğümüz şu, hataları engellemek için ne yapıyor? Yani burada mesela endeksteki şey sorularımızdan bir tanesi, ameliyata giren hastanın ameliyat olacak yerini işaretliyor musunuz? Ne kadar hata yaptığını ölçmek veya hastanede komplikasyon az mı çok mu diye ölçmek bazen hem olumsuz etki yapabiliyor hem de hakkaniyete uygun olmayabiliyor. Niye? Daha kompleks hastalara bakan hastanelerin sonuçları daha kötü, bu beklenen bir durum.
Çünkü daha riskli vakalara bakıyorlar diyorsunuz.
Tabii hep sağlam hastalara bakıyorsa sonuçları daha iyi.
Evet.
Bu da beklenen bir durum. Bu nerede önem kazanıyor, hastaların aleyhine nerede dönüyor? Eğer siz bunu kriterler olarak kullanırsanız ki bakanlık bazı şeylerde kullanıyor, hani komplikasyonun az olduğu, sonuçların iyi olduğu falan gibi. Kullanırsanız herhangi bir risk taşıyorsanız hastane sizi kabul etmiyor. Bir başka hastaneye gittiğinizde orada kabul etmiyor. İstatistiklerin düzgün çıksın diye vatandaş hastane hastane geziyor.
Olan yine vatandaşı oluyor zaten.
Bunun bu anlamda, bu açıdan bakmanın biz yanlış olduğunu düşünüyoruz. Hani bu kitapta değindiğim konulardan birisi defansif tıp dediğimiz şey uygulama burada ortaya çıkıyor maalesef.
Bir diğer, peki gelelim doktor seçimine. Bir kişi kendisi ya da bir yakını için bir doktora ihtiyacı var. Doktorda hangi özellikler olmalı?
Doktor seçiminde öncelikle hani gideceğiniz şeye uygun doktor. Eğer herhangi bir uzmanlık alanına ihtiyaç duyuyorsanız onunla ilgili bir doktoru bulun diyoruz. Burada internet sitelerinden, çeşitli şeylerden, hani sizin web sitenizde var, orada da bazı doktorlarla mülakat yapıyorsunuz. O konuda uzman bir doktoru bulursanız tavsiyeleri internetten araştırabilirsiniz. Çeşitli siteler var, şikayet siteleri var, başka siteler var. Onlardan faydalanabilirsiniz diyor. Bir başkası, dünyanın en iyi doktoru da olsa günde 100 hastaya bakıyorsa o doktor size kolay kolay faydalı olamaz. Yani bir hasta muayenesi 2 dakikada, 3 dakikada, 4 dakikada bitirilemez. Yani ortalama 20 dakika, 15-20 dakika ayrılması lazım diyoruz. Hatta o psikiyatri muayenelerinde 40 dakikayı bulabiliyor ya da daha uzun olabilir. Buna bakın diyoruz. Bir diğeri hasta doktor genel anlamda tabii, yani kitapta da bazı kriterleri yazdım.
Şöyle bir yanlış kanı var. Bir doktor ne kadar çok ilaç yazıyorsa, işte hatta böyle zor ilaçlar yazıyorsa, pahalı ilaçlar yazıyorsa, reçeteyi çevirip yanına da yazıyorsa falan iyi doktordur. Biz tam tersi diyoruz. Bir doktor ne kadar az ilaç yazıyorsa, hatta mümkünse gribal enfeksiyon için gittiniz mesela, baktı gribal enfeksiyon. Gribal enfeksiyonda antibiyotikler de etkili değildir, birçok ilaç etkili değildir. Bazı ilaçlar araba kullanıyorsanız uyku yaptığı için kazalara bile sebep olabilir gibi bir sürü şey var. Sizi bazı tavsiyelerle gönderiyor, ilaç yazmıyorsa o doktor iyidir diyoruz. Gereksiz yere tetkik istemiyorsa gibi hasta olarak bunu anlamak çok kolay değil ama biraz uyanık olursanız, bazı şeyleri sorular sorarsanız tetkik istendiğinde belki bazı şeylerde sonuca ulaşabilirsiniz. Tetkik gereksiz yere istemiyorsa iyi doktordur diyoruz.
Fakat halkta da şöyle bir şey var. Doktora gittim. Benden tetkik istemedi, ilgilenmedi. Ben başka doktora gideceğim. İşte gittim, bana ilaç yazdım. Beni önemsemedi. Genelde hastalar, hasta yakınları Türkiye'de böyle bir algı da oluşuyor doktora karşı. Ne demek istersiniz?
Evet.
Bu doğru mudur?
Aslında yani mümkünse tetkik yapmadan hastaya çözüm bulan ve ilaç yazmadan çözüm bulan, hastayı muayene eden, hastaya sorular soran, hastanın gözüne bakan, hani gözüne bakma konusunu siz bir yazınızda işlemişsiniz, çok güzel. Yani artık hastaların gözüne de bakmıyoruz, muayene de etmiyoruz.
Evet. Evet.
Bakın hani geçen bir doktor arkadaşım dedi ki bir hastayı muayene etmiş, hasta teşekkür etmiş. Yani niye teşekkür ediyorsunuz? Uzun süredir ilk defa benim muayene eden doktor sizsiniz demiş. Yani bunu ben doktorları eleştirmek için söylemiyorum. Yani günde 100 hasta bakıyorsanız hastayı muayene edemezsiniz zaten. Yani orada hastanın ismini gireceksiniz, yaptığınız işlemleri gireceksiniz. Önünüzde bilgisayar hasta takip sistemi var. Bazı bilgiler girmenizi istiyor. Girmezseniz o hastaya bakmış sayılmıyorsunuz. Çeşitli dengeler.
Bir yandan sırada bekleyen hastalar var.
Tabii sırada bekleyen hastalar var, onlar randevulu hastalar var.
Onları bekletiyorsunuz tabii.
Onlar dışarıdan bir baskı unsuru oluşturuyor. Şimdi ilaçlar da elektronik ortamda girmeye başladı. Onlara gireceksiniz. Doktor eleştirmek adına değil ama doktor size muayene için vakit ayırabiliyorsa o doktoru seçin diyoruz.
Bir ilginç bir madde var.
Buna bir
Sigara içmeyen doktor daha iyidir.
kesinlikle.
Neden sigara içmeyen doktor daha iyidir?
Şimdi bunun yani sigara içen doktor kendi sağlığını düşünüyorsa sizi ne kadar düşünür bu işin felsefik boyutu. Yani bunu söylemiyorum. Yani bu boyutta belki düşünebilir ama şimdi dumansız hava sahası uygulaması nedeniyle hastanelerde hatta tüm kapalı ortamlarda sigara yasak. Eskiden doktorlar belki poliklinik odasında bile sigara içebiliyordu yani hasta yokken. Eğer sigara tiryakisi ise sigara içmek için dışarıya çıkıyorsa vakit kaybıdır, işi bölüyordur. Hani bazı şeyler araya giriyordur, unutuyordur vesaire. Vakit ayıramayabilir. Eğer dışarı çıkmıyor, sigara tiryakisi ve sigara içmemek için kendini tutuyorsa kafası oradadır, size yeterince odaklanmayabilir. Her açıdan diyoruz ki sigara içen doktor Size daha az fayda olur. Genel anlamda bunun istisnaları tabii olabilir. Burada doktor arkadaşlarıma da seslenmek istiyorum tabii. Sigara içmeyin, sigara kullanmayın. Kötü bir alışkanlık. Sağlık Bakanlığı'nın da çok güzel uygulaması var bu konuda.
Ben son bir dakika içindeyiz. Kitabınız bir kez daha göstermek istiyorum. Hastaneden canlı çıkmak gerçekten bütün hastaların, hasta yakınları için rehber niteliğinde tıbbi hatalardan korunmak adına.
Korunma.
Son olarak konuşmadığımız pek çok öneriniz de var kitapta.
Evet.
Neler söylemek istersiniz ekran başında bizi izleyen, hastası olan, kendi hasta olan ya da kontrol amacıyla bir hastaneye gitmek isteyen kişilere?
Burada şimdi benim önemli vurgulamak istediğim bir konu. Herhangi bir hata olduysa veya siz hata olduğunu düşünüyorsanız ki bazen hata olmayabilir. Bunun örneğiyle birkaç ay önce yaşandı. Ameliyattan önce hastaya yemek verilmemesi lazım. Verilirse hasta ameliyatta hayatını bile kaybedebilir. Yani solunum yollarına yemek kaçtığı için, ama bir hasta yakını benim eşime niye yemek vermediniz diye ameliyata girecek eşini doktoru dövdü. Yani hani sizin hata diye gördüğünüz bir şey belki hastanız için yapılan bir şey olabilir ama hata olduğuna eminseniz bile şiddet uygulamak en yanlış uygulama diyoruz. Böyle bir şeye sakın başvurmayın. Son olarak söyleyeceğim şey şu: bu hatalar oluyor. Maalesef oluyor. Yani hata olduğunu bilin. Ona göre de kendinizi koruyacak mekanizmalara başvurun diyoruz. Bununla ilgili internette de çeşitli şeyler bulabilirler. Biz de bazı şeyleri internette yayınlıyoruz. Kitabımızdan da yararlanabilirler. Kitabı alırlarsa kitapta çeşitli formlar var. Bunları doldurun diyoruz. Hangi ilaçları kullandığınız, hangi tetkikleri yaptırdığınız, sizinle ilgili sağlık bilgileri, bunlar çok önemli. Gittiğinizde bunu doktora veya hastaneye verirseniz sizden sonraki size yapılacak herhangi bir uygulamadaki hataları önlemek için çok ciddi bilgiler içerebilir. Bu konunun önemine vakıf olun ve akıllı hasta olun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Mustafa Bulun, Ankara'dan da geldiniz. Gerçekten çok önemli bir konuda. Türkiye'de hep ihmal edilen, hastaların da çok kendilerini, kendi hakları için çok bir şeyler yapmadığı, yapamadığı bir Türkiye'de çok güzel bir yayın, kitap çıkarttınız, değerli bilgiler verdiniz.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, evet, Doktor Mustafa Bulun diyor ki akıllı hasta olun. Eğer kendiniz için ya da bir sevdiğiniz için teşhis ya da tedavi görmeniz gerekiyorsa bununla ilgili önceden bilinçlenin, gerekli araştırmaları yapın, sağlığınıza sahip çıkın. Ama yine Doktor Mustafa Bulun'un dediği bir şeye ben de vurgu yapmak istiyorum. Türkiye'de gerçekten çok değerli hekimlerimiz var. Türk tıbbı çok iyi bir yerde. Ve Türkiye'de gerçekten hekimler özellikle devlet ve üniversite hastanelerinde çok yoğun bir hasta trafiğiyle günde yüzlerce hastayla uğraşıyorlar. Hekimler sizin için, bizler için varlar. Onlara saygı duyalım çünkü buradaki belki de en kutsal mesleklerden biri de hekimlik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.